Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün okey oynuyoruz. İki kişilik okey ama başka kişiler yok. Ee, ilk önce biz bir elleri dağıtalım. Okey okey belirleyelim.
Evet.
Sonra size göstereceğiz.
Arkadaşlar okey bilenler bilir. Bu benim elim. Şimdi rüzgara vereceğim.
Arkadaşlar bu da benim elim. Bu arada okey e, turunculu 9.
Şurada var.
Arkadaşlar tamam ilk ben başlıyorum.
Şimdi okey başlayacağız. Rüzgar da geçsin. Başla bakalım.
Ben sana şöyle neyle başlayayım? Şöyle bir sayıyla. Arkadaşlar size de gösterelim. Siyah 3 atıyorum. Hadi. Alıyor musun? Çekiyorsun. Çektiğin sayıyı da kameraya göster. Ben bakmıyorum. Tamam. Bir atıyorsun. Gerek yok. Dur. Bekle. Sen şey yapma. Arkadaşlar bu sayı çıktı. Tamam. Aslında bakabilirdin. O sayıyı atıyorum.
Hmm.
Bizi biraz hızlı olarak da video uzun olmasın. Mesela öyle dörtlü dizdi vallahi oraya. Turuncu altı.
Şuradan şurasından görülüyor.
Sonra hop çektik.
Ama
Bu lazım olabilir. Şöyle koy. Bir tane bir sayı lazım. Hatta o iki sayı iki yere de işler. Bunu atmayalım. Şöyle. Bir risk yapıyorum. İnşallah Samet'e yaramaz. Gördüğünüz gibi büyük sayı atıyorum.
işe yarıyor.
Allah. Oo oraya bir tane daha dörtlü dizdi Samet. Vallahi Samet kazandı. Benim elim çok ya size ba- başta gösterdim zaten.
Üç attım bu arada. Dur merak etme.
Ben böyle de şey yapıyorum. Aa güzel oldu bu.
Çekmemiş.
Tamam şimdilik. Dur çektik değil mi? Şimdi
Bu bana uğur getiriyor uğur. Benim edeceğim böyle.
şimdi bunu atsam mı ya? Yok bu belki lazım olur. İnşallah Samet'e yaramıyordur. Attım siyah on. Lan var ya.
İşe yara işe yar, yarıyor bir taş lazım. Ana sıkıştım. Sıkıştım. Şimdi sıkıştım.
Ulan Samet.
Ne?
Adamsın. Bu arada bunu atmıştı. Yeşil 4.
Hadi inşallah bana da getirirsin.
Neyi atayım? Yine büyük sayı atıyorum çünkü bana lazım değil.
Canım.
Şunu atıyorum.
Bana da lazım değil. Hoppala.
Onlu sarı. Ha. Yok dedik.
On sarı. Rüzgar zaten. Göz
Arkadaşlar çektiğim. Ne?
gösterdiğimizi bence bak hani attık ya.
Hı hı.
Gösterdi attık ya onu direkt söyleyelim. Bence göstermemize gerek yok.
Tamam. Arkadaşlar az önce çektiğim sayıyı atıyorum yeniden.
Ama bir tane bende var gerek.
Var ya benim elim tam bir çöp.
Bak sıkıştı yine. Neyse bunu attım.
Güzel bir şey geldi bu arada. Sahte okey.
Sahte okey. Yarıyor mu sana?
İşe yarıyor. Evet, yarıyor.
Hop şuradan bunu çektik. Aynısı var ama arkadaşlar. Atıyorum az önce çektiğimi.
Evet şunu şuraya koyayım. Ben beş almayayım. Çekeyim.
Bana şöyle kaç taş lazım?
Yedi Turuncu yedi.
1, 2, 4 tane taş lazım daha. Hatta 5.
Bana,
Ulan var ya. Çok kötü değil. Kötü değil iyi hatta. Sonra bu belki lazım olur mu?
bana dört taş mı ne lazım?
Olsa ne yazar? Hop. Arkadaşlar attığım taş yeşil 3.
Evet.
Mavi 3 de diyebiliriz.
Şimdi göstermedim çünkü attım bu taşı. Altı.
Yeşil 6.
Yeşil altı.
Tamam sıra bende. Hop. Az önce attığım taş çıktı.
Göstermeme gerek yok.
Yine atıyorum. Yeşil 3 atmıştım. Yeşil 3 çıktı yine. Şansımı görüyorsunuz.
Ben de çekeyim. Alsam mıydım ki? Yes. Almamışım ki. Dört, yeşil dört attım. Mavi de değil.
Yeşil 4 bize lazım değil. Hop. 12'li sarı.
Oraya koy. Geç oraya.
12'li sarı lazım değil. Ulan ne çektiysem var ya.
Hmm. Azıcık düşünmem lazımdı. Neyse atayım.
Yedili yeşil. Ben alıyorum. Elim titriyor. Acaba alsam mı yoksa çeksem mi? Ne zaman çektiysem şey yaramadı. Bu sefer alıyorum. Yedili yeşil. Çektiğini göster bakalım benim işime yarıyor muymuş.
Ne?
Dur bekle. Şimdi ben bir sayı atacağım. One minute please.
Bir de yarıyormuş.
Tak attım bunu. Bu yarıyor mu sana? Dur göz ne ne pek neyi çektin onu söyle.
Bana yarıyor. Dokuz çektim.
Ne, hangi renk?
Siyah.
Siyah 9. Tamam bana yaramıyormuş.
Tamam içimde attım. Ama ben sıkıştım.
İyi oldu. Taş attın mı?
Ne yapmadım sıkıştım.
Hı.
Dokuz alsam mı ya? Gelir mi ki?
At gitsin.
Boş ver atayım ya gelir. İnşallah gelir.
Arkadaşlar ben Samet'e ters köşe yaptım. İşe yaramıyordu ama e, bir, bir taş gelirse yarıyor. O yüzden aldım.
Allah cezanı versin.
Ben de sıkıştım. Söyleyeyim sana. Aman ben malım. Burada üçlü varmış. İki saattir ayrı ayrı. Ben de atıyorum bu dokuzu şimdi. Çünkü. <laughs> Çünkü.
Sıkıştım demek.
Evet sıkıştım. Vallahi dokuzu elden ele. Sen de şimdi dokuz al yere at.
Olmaz. İki siyah iki attım.
Tamam işe yaramıyor. Hop dedik bismillah. Direkt sarı 13 attım. Sarı turuncu. Sarı diyelim hatta.
Sarı.
Joker'de okey var mı sende? Var değil mi okey?
Okey kaçtı?
Sarılı 9.
Sarılı dokuz.
Turuncu veya.
Yok ya ama sahtesi var.
Bende de yok. Bende de ikimizde de yok. O zaman içinde bir yerde şu an buranın.
Olabilir. Evet. Olması lazım çünkü tüm taşlar burada.
Hadi.
Hadi sen ne düşünüyorsun?
Çekeyim mi?
Satranç mı oynuyoruz ya?
Çekeyim mi?
Bilmiyorum. Çek. Hadi la.
Bu ne ya?
Hadi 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 hadi.
Hı.
Çok iyi attım be Samet. Tam yerine attım bu arada. Tam tam yerine attım.
Abi dörtlü yapmış.
Ama sıkıştım işte ben.
Ne? Stop gold. Start. Ha, star gold.
Ben arkadaşlar bir risk alıyorum.
Risk.
Ve bunu atıyorum.
Okey ama bir alt.
Evet. Sarılı 8 attım.
İşe yaramıyordu.
Muhammed'a gidilmez mi? Samet'e.
Bir tane var. Turuncu 11.
Hadi Bismillah dedik çektik. Bitti.
Nasıl?
Arkadaşlar bitirdim. Göstereyim size de. Gördüğünüz gibi işte elim. Bitirdim.
Bakayım göster.
Gel. Gel.
Bekle ben ver bana kamerayı. Ben de göstereyim.
Tamam sen de kendi elini göster.
Az kalmıştı. Bak. Az kalmıştı.
Dur ben de geleyim bir. Sen de benim elime baka dur o zaman.
Tamam alayım şu kamerayı.
Oo bu arada. Sen bitmemiş mi lan seninki önceden?
Ne?
Bitmemiş mi seninki?
Bitmemiş tabi. Dört dört. Ben bitiyordum galiba ama bitemedim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer bu videoya 7 ya- 7 like gelirse bu video Ne oğlum zaten az izleniyor video.
7 like ne? Ha tamam o zaman.
7 like gelirse bunun part 2'sini çekeceğiz. Hatalarımız olduysa yorumlarda söyleyin. Çünkü biz evet çok bilmiyoruz.
Biz çok bilmiyoruz.
Hadi bay bay.
Dizim, dizmede bile annemden yardım aldım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer hatalarımızı görürseniz yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz hemen.
Görüşürüz.